Karadeniz'in incisi Sinop'tan bütün takipçilerimize mutlu günler. Günlerden pazar, Sinop hareketli bir günü yaşıyor. Sinop'a geldiğinizde gezi tekneleriyle mutlaka gezmeyi sakın unutmayın. Kürşat arkadaşımızın şimdi teknesine konuk olacak Erkan Aksu. Hayri abimiz de burada. Ona da bir hayırlı işler diyelim. Şöyle kameramızı biz hemen bir ön tarafa bir alalım. Kürşat kolay gelsin kardeşim.
Sağ olun, hoş geldiniz, buyurun.
Ne haber, iyisin?
Sağ olun, başınızı çarpmayın.
Evet, kafamızı çarpmayalım. Nasıl işlerimiz? Açıldı mı?
Çok şükür açıldı sezonumuz. İşlerimiz iyi. Koronavirüs nedeniyle maskemizi takıyoruz. Hijyene önem veriyoruz. Allah'a şükür işlerimiz iyi şu an.
Hadi bakalım, çaylar da içiyor burada. Tuncay da burada. Tuncay ne haber?
İyi abi, hoş geldin. Sen nasılsın?
Nizam amcamla birlikte bugün teknede çay keyfi mi var?
Köylümüzle birlikte çay içiyoruz.
Sevgili izleyenler, Karadeniz'in incisi Sinop'tayız. Hemen gördüğünüz gibi arkamızda o muhteşem kale. Sinop'a gelen tatilcileri bekliyoruz. Özellikle tekne turu da yapın arkadaşlar. Muhteşem oluyor. Vallahi ben bile Sinop'ta yaşadığım halde fırsat buldukça tekne gezileri yapıyorum arkadaşlarımızla birlikte. Güzel bir keyifli gün geçiyor. Şu üst kata ben bir çıkayım bakayım. Marina mı diyorlardı üst kata? Sinop hareketli arkadaşlar bugün. Dün de hareketliydi. Hayri abi, ne haber? Evet arkadaşlar, Sinop'a geldiğinizde tekne turu mutlaka yapın. Yapmazsanız pişman olursunuz. Dediğim gibi. Memleketimiz gibisi yok gerçekten. Memleket gibisi yok. İnşallah bu koronavirüsü belasından da en kısa sürede kurtulacağız. Güzel günler tekrardan bizlerin olacak. Ama maske takalım. Bu arada arkadaşlar, Erkan Aksu'nun YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi bekliyorum kanalıma.